Yani öyle noktalar falan gerek yok.
Tabii.
Sevimli oldu yapalım, değil mi?
Evet.
Madem öyle. Çok güç sarf etmeye de gerek yok. Bir tık açayım. Bir tık niye açıyorum? Elimdeki malzemeye göre hani bunun biraz daha güçlü yanması gerekiyor. Hani kavak da olmuş olsa birbirine uyumsuz bir yapıları olabiliyor. Ama senin meselen